Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Windows on bir Update'i kesin olarak nasıl kapatırsınız? Bundan bahsedeceğim. Yapacağımız işlem sayesinde Windows on bir Update'i kesinlikle kapatacaksınız. Şimdi vakit kaybetmeden bu işlemi nasıl yaparsınız? Bunu anlatacağım. Öncelikle Windows ve R tuşuna aynı anda basıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştır açıldı ve buraya gpedit nokta M S C yazıyoruz. Daha sonra tamama basıyoruz arkadaşlar. Sırasıyla burada yönetim şablonları, burayı açıyorum. Şöyle tam ekran yapayım, rahat rahat görün. Windows bileşenlerine tıklıyoruz. Şurayı genişleteceğim. Aşağı doğru geliyorum. Burada gördüğünüz Windows Update. Bu dosyayı açıyoruz ve bu aşağıdaki Windows Update tarafından sunulan güncellemeleri yönetin sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra kalite güncelleştirmelerinin ne zaman alınacağını seçin sekmesine çift tıklıyorum. Arkadaşlar bu devre dışı. Buna etkin diyeceğiz. Ve burada yapmamız gereken, atıyorum iki bin yirmi beş tire birinci ayın birine kadar herhangi bir güncelleştirme yapmasını istemiyorum. Burada da zaten yapılan işlemin özeti yazıyor. Buna uygula tamam dediğimizde artık Windows Update'leri iki bin yirmi beş birinci ayın birine kadar yapmayacak ve durduracaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu konu hakkında ve diğer videolarım hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlı cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.